İstanbul dedim de seni hatırladım. İşte İstanbul, yorgun şehir. İşte canından bezmiş boğaz vapurları. Kederli tramvayla ve Galata Köprüsü'nden telaşlı insanlar geçmektedir. Bir gizli sevinç mahzun göz bebeklerimde. Eriyen bir sükun kaldırımlarda adım adım. İşte İstanbul. İstanbul dedim de seni hatırladım. Balıkçı tepsilerinde gümüş balıkları. Tekir, barbunya, canlı muskumru, levrek. İşte İstanbul. Kulaklarımda bir derin uğultu. Hiç bitmeyecek. Karşıda Kız Kulesi. Gözleri yaşlı bir kadın gibi. Ve minareler çaresizliğimizi haykırmakta Allah'a. Caddelerinde başım dönüyordu. Gecelerinde ağladım. İstanbul, o büyük şehir, o mahzun şehir. İstanbul dedim de seni hatırladım. Boğaz içinden bir vapur geçer. Benim aklımdan senin gözlerin geçiyordu. Bebek dediler, indim. Nereye baksam denizdi. Mavi mavi bir hüzündü ayaklarımın altında. İşte İstanbul. Haliç, Çiçek Pasajı, Beyoğlu. Beyoğlu'nun daracık sokaklarında seni aradım. İçim ürpertilerle dolu, amansız korkularla. İstanbul dedim de seni hatırladım. İstanbul dedim de seni hatırladım.